Biz bugün Antep aşısı yapacağız. Antep fıstığı aşısını. İsteyen Tekin, isteyen Siirt, isteyen de yerli Gaziantep aşısı yapıyor. Biz yerli Gaziantep aşısı yapacağız. Kalem aşısı alırken örnekten dikkat etmemiz hususlar var. İlk olarak gözlerin sağlam olması. Bak, gözlere önem vereceğiz. Bir de aşı alacağımız ağaca zarar vermememiz lazım. Yani tutup da şuradan, şuradan falan örnek almayalım. Yani aşıları şuralardan almayalım. Bu o zaman ağacımıza zarar verir. Bir de seçerken yapay seleksiyon yaptığımız için yapay seçilim, örnek alacağımız ağacın mümkün olduğu kadar en iyisini. Yani ne kadar iyi bir ağaç alırsak, mesela fıstıkları yerinde olan, kuraklığa dayanık veya ortama iyi sağlayan ağaçlardan alırsak, bizim aşı atacağımız ağaç da aynı onun birebir aynısı olacak. Biz şimdi şuradan bir tane alalım. Tam keseceğiz çünkü. Yarım yangalık iş yapmayalım. Şuradan koparalım. Şu yaprakları tam şu kısmından, taç kısmından keselim. Bak, görüyorsunuz değil mi şurada uçlarındaki gözler. Biz bunlara dikkat edeceğiz.
Ya yapma.
Yani bu örneği hangi ağaçtan alırsak birebir o ağacın kopyasını diğer ağaca aşılamış olacağız. Ona göre örnek seçelim. Yani baktığınız şu koskoca arazinin içerisinde en iyi ağaç hangisi? Gidip onu da almanızı öneririm. Zaten Tekin aşısı da bu şekilde bulunmuştur. Yani o kadar ağaçların içerisinde en verimlileri seçile seçile yapay bir şekilde seçilimle
Ne vuruyorsun abi ya?
daha iyi verimli ağaçlar elde edilmiştir. Şimdi gidip bu aşı yapalım. Evet. Önce şu kalem, önceden atmıştık bu kalemi. Ağacın bir tarafı kurudu. Sonradan bir tane alttan çıkan pici bıraktık. Bu da gördüğünüz gibi büyümüş artık. Belli bir noktaya gelmiş. Kalınlığı aşı yapmaya uygun. Onu önce sağını solunu natır edelim.
Aşı için ağacın belli bir boy uzunluğuna da yetişmesi gerek değil mi? He?
Evet. Buna bu sene atmamız uygun. Şu an bir yaşında ağaçlara bile atıyorlar.
Evet, en üstteki bir dal bıraktık. Onun ucunu kestik mi? Alt taraftan önce gözü en güzel olandan bir tane tercih edelim. Mesela bu. Üst tarafından şöyle, bu aşının ismi T aşısı veya göz aşısı diyoruz biz buna. Bu şekilde uç kısmını sivriltiyoruz. Sonra hafiften şöyle büktüğün zaman böyle yerinden çıkıyor. Bak gördüğünüz gibi şurada çıkıntı var. Bu çıkıntının olması lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. Bunu ben ağzıma aldım böyle. Göz aşısını buraya uçacağız. T aşısı zaten demeleri T şeklinde olduğu için biz buna genellikle göz aşısı diyoruz. Gaziantep fıstığı göz aşısı. Böyle kendi kendine bıraktık. Yerine bu şekilde oturdu. Şimdi gözün etrafını bu şekilde kazıyoruz. Maksat göz çıktıktan sonra hiçbir yere takılmasın. Şimdi en iyi, en güzel püf noktadan bir tanesi de sarmak. İyi bir şekilde sararsak iki doku birbirine denk gelecek ve aşımız da tutacak inşallah. Gözü koruyacak şekilde.
Fıstık nasıl koktu?
Evet. Fıstık sakızı kokunca şöyle alt tarafına şöyle vurduk mu? Heh. Tamam. İpimizi de bağladık bir sert şekilde. Şimdi 2 haftaya kadar zaten buradaki göz patlayacak. Yeni bir dal meydana gelecek. Yaklaşık bir ay sonra da biz yeterli büyüklüğe geldikten sonra bu ipleri çözeceğiz. Teşekkür ederim.